Şimdi eskiden benim bulunduğum bir ilçede tüketici sorunları hakem heyeti başkanlığı var mıydı? Vardı. Şimdi var mı? Yok. E, eskiden var olan hakem heyeti şimdi yok ise benim için kapatılmış olarak değerlendirilebilir. Ama hani mevzuat öyle demiyor. Mevzuat ne diyor? Yani yeniden yapılandırma kapsamında büyükşehir statüsündeki illerde ben ilçe tüketici hakem heyetlerini yeniden yapılandırıp ile bağlıyorum. Hangi illerden bahsediyoruz? Mesela Antalya, Aydın, Balıkesir, Denizli, Diyarbakır, Erzurum, Eskişehir, Gaziantep, Kahramanmaraş, Konya, Malatya, Manisa, Mardin, Mersin, Ordu, Sakarya, Samsun, Şanlıurfa, Van. Antalya'dan örnek verecek olursam Antalya'da önceden Alanya, Kepez, Konyaaltı, Muratpaşa, Manavgat buralarda hakem heyeti var mıydı? Vardı. Şimdi var mı? Yok. Antalya birinci İl Tüketici Hakem Heyeti, Antalya ikinci İl Tüketici Hakem Heyeti olarak hizmet verecekler bundan sonra. Konya'dan örnek verelim. Konya'da Karatay, Meram, Selçuklu gibi ilçelerde varmış. Orası da artık Konya birinci İl Tüketici Hakem Heyeti ve Konya ikinci İl Tüketici Hakem Heyeti olarak hizmet verecek bundan sonra. Eskişehir'de zaten Odunpazarı ve Tepebaşı'nda varmış. E, onun yerine Eskişehir İl Tüketici Hakem Heyeti diye geçiyor. Çünkü orada bir tane. Samsun'da iki, Mersin'de iki, Konya'da iki şeklinde görüyorum. Yine Antalya'da iki olarak burada gördüm. Bu ilçelerde yaşayan tüketicilerin bilgisi olsun. E, artık buralarda tüketici e, hakem heyetlerine başvuruda bulunamıyorsunuz. Şu an zaten başvuru alamıyorlar. Sadece ellerindeki mevcut dosyayı bitirmeleri için yıl sonuna kadar kendilerine bir süre tanındı. otuz bir on iki iki bin yirmi beş tarihi itibariyle artık bu illerin ilçelerinde tüketici hakem heyetleri olmayacak. Diğer bölgelerde anlıyorum ki iki bin yirmi altı yılında bu yeniden yapılandırma kapsamında değerlendirmeye alınacak. Kamuoyu bilgilendirmesidir. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.